AFAD Türkiye deprem tehlike haritası verilerine dayanarak deprem riski en düşük illeri açıkladı. O şehirler aktif fay hatlarından uzak, sismik aktivitesi düşük ve sağlam zemin yapısına sahip olmaları nedeniyle daha güvenli bölgeler olarak öne çıkıyor. AFAD'a göre deprem riski en düşük iller şu şekilde sıralanıyor sevgili izleyenler. Türkiye haritası da geldi. O fay hatları da belirli olarak çizildi haritanın üzerinde. Aksaray, Ankara, Antalya, Artvin, Bartın, Edirne, Giresun, Karaman, Kastamonu, Kırıkkale, Kırklareli, Kırşehir, Konya, Mardin, Nevşehir, Niğde, Rize, Samsun, Siirt, Sinop, Trabzon, Yozgat ve Zonguldak deprem riski en düşük illerimiz. O kritik şehirleri tek tek sıraladık sevgili izleyenler. AFAD tarafından açıklandı. AFAD iki bin yirmi beş yılı deprem haritasında ekranlarınıza taşıdık. Biliyorsunuz depremler ciğerimizi yaktı. altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde saatler dördü on yedi geçe biz bir felaket yaşadık. Uzmanlar asrın felaketi dedi. Dile koya, dile kolay pek çok vatandaşımızı bu korkunç depremler zincirlemesinde kaybettik. Kahramanmaraş merkezli yedi nokta yedi ve yedi nokta altılık depremlerde pek çok şehrimiz yara aldı ve ihya çalışmaları hala devam ediyor. Bir tek bir enkaz kaldı. O da gönül enkazı. Onu kaldırmak da kolay değil. Empati kurmak hiç hiç kolay değil. Ne yaşadıklarını o depremzedelerin yalnızca onlar biliyor. Onların bildiği bir sır olarak da kalacak. Şimdi fay hattına uzak güvenli iller tek tek sıralandı ki konu önemli. Bu konuyu deprem uzmanı Profesör Doktor Şükrü Ersoy ile konuşacağız. Sağ olsun bizi kırmadı, Flash Haber yayınına dahil oldu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Bu harita, bu kritik şehirler nasıl hazırlandı, nasıl belirlendi?
Şimdi bundan e, mutlu olunacak e, şeyler de var. Ama e, çok çok e, e, güvenli şehirler olduğunu söylemek doğru değil. Şimdi şöyle söyleyelim. Bu yirmi üç tane şehir e, aktif fay zonlarına olan uzaklıklarına göre e, belirlenmiş. İşte tekrar sayacak olursak güneyde Antalya ile Mardin, e, Orta Anadolu'da işte Niğde var, Kırşehir var, Nevşehir, e, Kırıkkale, Yozgat, e, Aksaray gibi e, illerimiz var.
Siirt, Sinop, Trabzon, yine e, Nevşehir, Kırşehir, Konya, liste uzun.
Evet, daha ziyade e, Kuzey Anadolu fayının üzerinde Karadeniz'e kıyısı olan şehirlerde de işte Zonguldak, Bartın, Sinop, Artvin ve Trabzon gibi iller e, bulunmakta. Bunlar genel olarak doğru olmakla birlikte e, her şeyi halletmiş değiliz. Şöyle ki e, malum e, deprem e, deprem oluşturan faya yakın olmak önemli ama bazen e, uzak depremler de o şehirdeki zemin, yapı stoğunun altındaki zemin iyi değilse yine etkili olabiliyor. Bunun e, çok örnekleri var.
Türkiye'den bir örnek vereyim. iki bin yirmide İzmir'de yıkımlar oldu. Ee, Ekim ayındaki depremde e, yıkımlar oldu, can kayıpları oldu. Ama bu İzmir'in depremi değildi. Ta yetmiş kilometre ilerideki Yunan adası e, Sisam'ın, Sisam açıklarındaki bir e, depremden sonra bu gerçekleşmişti. Buradan görülüyor ki e, bir şehrin etkilenmesi için altından mutlaka fay geçmesi gerekmiyor. Faya çok yakın olması da gerekmiyor. E, bakın e, Myanmar depreminde yedi nokta yedi büyüklüğündeki depremde oradan ta uzaktaki Tayland'da Bangkok şehrinde bir gökdelen yıkıldı. Aradaki uzaklık ne biliyor musunuz? bin yüz kilometre. Yani Türkiye'nin batısında deprem oluyor, doğusu yıkılıyor gibi bir şey. Buradan çıkan sonuç, zeminler uzaktaki depremleri algılayabilir ve üzerindeki binalar yıkılabilir. Bu tarafı çok hassas bir konu. Dolayısıyla ben hep şöyle söylerim. Eğer zemine uygun yapılarınız yoksa e, yıkılabilirsiniz. Yani bu anlamda Türkiye'nin yüzde yüzü deprem bölgesi olarak kabul edilmesi pratik olarak faydalıdır bence.
Yani bu şey mi demek oluyor? Fay hattına uzaksınız ama zemin yapınız sağlam değilse yine risk içindesiniz.
Bravo. Yani aynen öyle. Zemin kötüyse uzaktaki depremlerin dalgalarını algılar, üstündeki yapılar yıkılabilir. Biz, bizdeki yüksek binalar henüz büyük depremler e, açısından sınav vermedi. Gökdelenler yapıyoruz artık. E, olur olmadık yerlerde gökdelenler yapıyoruz. Eğer bunlar yüksek mühendislik görmemişse, zemine uygun yapılmamışsa bunlar büyük depremlerde büyük sınavlar verecek.
Peki bu haritalarda, yine yayımlanan haritalarda güvenli bölgeler paylaşıldı. Mutlaka riskli bölgelerde paylaşılmıştır. Değişiklik söz konusu mu? İstanbul'un e, tehlike oranı acaba nedir? Bizi bekleyen tehlike nedir?
E, tehlike oranında İstanbul çevresinde, Marmara'da bir, çok bir değişiklik yok. E, şöyle ki biz İstanbul özelinde özellikle kıyı kesiminde, Marmara Denizi'nin kıyı kesimindeki ilçelerin daha çok etkileneceğini biliyoruz. Kuzeye doğru gidildikçe daha az etkilenecektir. Ama Anadolu yakası genel olarak çok sağlam kayaçlardan müteşekkil olmasına rağmen Avrupa yakasında da Haliç'in kuzeyindeki yerleşim yerleri iyi bir zemine sahip. Fakat e, şu cümleyi tekrar etmek isterim. En kötü zeminde çok güzel bir bina yaparsınız, hiç depremde yıkılmazsınız. En sağlam zeminde binanız zemine uygun yapılmaz, o yıkılabilir. Dolayısıyla kaçacak, göçecek bir yer ara- aramak yerine sağlam evlerde, güvenli şehirlerde oturmak daha anlamlı.
Sarsıntıyı değil de yıkımı konuşmak önemli bu noktada. Çok haklısınız hocam. Haritadaki düşük riskli bölgelerde yaşayanlar hiç önlem almasın diye bir rahatlıkta yaşamasınlar yani, değil mi?
İşte bu rahatlık çok kötü bir şey olur. Ee, yani tamamen güvendeyiz diye bir şey yok. Zaten çağdaş bir insanın her türlü tehlikeye karşı tavır geliştirmesi gerekir. Bakın hepimiz iş yerlerindeyiz. Eve giderken herhangi bir kazayla, herhangi bir yangınla, herhangi bir depremle, selle karşılaşmayacağımızın garantisi yok. İşte e, bunlara karşı nasıl tavırlar geliştirmemiz gerekiyor? E, bunları bilmeliyiz. Yani mesela depremde iyi bir evde oturun diyoruz. Eğer yıkılabilecek bir evse, daha önceden araştırılmışsa, riskliyse orada bir dakika bile oturulmaz e, gibi bir dizi tedbirleri de e, almamız gerek.
Peki zemin etüdü nedir acaba? Nasıl öğrenilir? Vatandaş bunu sorgulayabilir mi? Nedir önerileriniz bu noktada?
Tabii bir defa oturduğumuz binanın altındaki zeminin o binayı taşıyıp taşıyamayacağı konusu zemin etütleriyle anlaşılabilir. E, bu zemin etütleri içerisinde sondajlar, çukurlar yapılarak derinden örnekler alınır. Bu örnekler laboratuvarlarda e, araştırılır. Taşıyıp taşımayacağına göre, mesela taşımayacak kötü bir zemin çıktı. Burada bina yapmayacak mıyız? Yapabiliriz ama zemini iyileştirerek, güçlendirerek ancak binayı yapabiliriz. E, bunu da o zemin etüdünden sonra söylemek gerekir. Çünkü e, biliyorsunuz e, zemin kötü, kötüyse üzerindeki bina deprem olmaksızın da yıkılabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Sadece heyelanla değil, zeminin kötülüğüyle birlikte e, yıkımlar olabilir. O yüzden zemin etütlerinin mutlak yaptırılmış olması e, gerekir.
Hocam Allah göstermesin ama biz altı Şubat iki bin yirmi üç senesinde bir felaket yaşadık. Düşünsenize asrın felaketi dedi. yedi nokta yedi, yedi nokta altılık depremlerde pek çok şehrimiz yara aldı. Kalbimizde bir gönül enkazı olarak kaldı, kalkmayacak. Peki ya sizin bir beklentiniz var mı? Önümüzdeki on yıl için Türkiye'de en çok konuşacağımız deprem, deprem bölgesi, riskli bölge neresi?
E, şimdi şöyle söyleyelim, Türkiye'nin doğusunda, batısında, kuzeyinde, güneyinde pek çok deprem oluşturabilir faylar var. Bu sayılar giderek artıyor yapılan araştırmalarla birlikte. Ama en maliyetli, en yıkımlı yer Marmara olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü niye? İnsan sayısı fazla, yapı stoğu fazla, e, sanayi burada. Türkiye'nin gayri safi milli hasılası dediğimiz ulusal bütçemizin önemli bir kesimi buradan elde ediliyor. Dolayısıyla bu tedarik, teda, kıtalar arası tedarik köprüsünde bir yıkım, bir eksiklik bizi çok kötü etkiler. E, bu bakımdan Marmara'yı bir de tutmak gerekiyor. Ama Batı Anadolu'da, Doğu Anadolu'da depremini bekleyen faylar ve şehirler var. Bunu söylemekte e, yarar görüyorum.
Biraz önce konuştuk. Evet, belki riskli bir şehirde oturuyoruz fakat önlem alırsak, sağlam bir bina varsa hayatta kalabiliriz dedik. Ya da ne bileyim en risk, en risk bulunmayan şehirde bile otursak eğer içinde yaşadığımız bina sağlam değilse, çürükse yıkılır diye konuştuk. Myanmar örneğini verdiniz. Myanmar'a çok uzak noktalarda yıkılan o gökdelenleri konuştuk. Peki ya ne yapsın İstanbullular? Siz ne önerirsiniz?
Ee, şöyle, öncelikle oturduğumuz mekanın e, zemin ve yapı bakımından sağlam olduğunu bilmek gerekiyor. Biliyorsunuz yapılar sonsuza dek ayakta durmak zorunda değildir. Yani bir binanın ömrünün elli yıl olduğunu düşünürseniz ve yönetmeliklere uygunsa e, depremlerde küçük hasarlar görebilir ama yıkılmaz. Yani mühendislik gören binalar yıkılmaz. E, mutlaka mevcut binalarımızın e, depreme dayanıklı olup olmadığının araştırılması gerek. Bir defa o güvence önemli. Şimdi biz e, deprem sırasında çök kapan tutun diyoruz da eviniz çok çürük bir evse, hemen yıkılacak bir evse bu söylediğimin ne anlamı var ki? Değil mi? Yani bir defa eviniz sağlam olacak, içindeki eşyaları sabitlemiş olacaksınız. Ondan sonra bir planınız varsa o plan işlerlik kazanır. Aksi takdirde e, çürük bir yapıda oturuyorsak bunu hiç konuşmayalım bile. Nitekim İstanbul'da bir sürü ilçe var. Şimdi bu ilçe sayısı da kırka çıkıyormuş. otuz dokuzdan kırka çıkıyormuş galiba. E, her ilçenin aynı güvenlikte olduğunu söylemek zor. Bazı ilçelerimizde kültürel yapılar fazla. Bazı ilçelerimiz yepyeni bir ilçe. E, yapı stoğu gayet yeni, zemini de iyi. Öyle yerler de var ama e, büyük çoğunluk e, yapı stoğunun e, ta doksan dokuz öncesi yapıldığı eski binalarla dolu. E, buralarda bir güvence vermek ya da deprem sırasında bir müdahale girişiminde bulunmak o kadar zor ki. Yani buraların en riskli olanlarının en kısa sürede dönüştürülmesi gerek. Yani bu dönüştürme işlemi yapılıyor ama biraz yavaş olduğunu söyleyebilirim.
doksan dokuz depremi Marmara'ya büyük zarar verdi anladığım kadarıyla. Bu yıldan sonra yeniden tadilat görmeyen binalar riskli değil mi?
E, tabii e, bir defa iki bin on sekiz yönetmeliği var. Ondan sonra çıkan bir yönetmelik. E, o bile e, iki bin yirmi üç depremleriyle birlikte e, bazı kısımları kötü sınav verdi. Bu konuda büyük bir tartışma var. E, artık yeniden bir yönetmelik mi yapılsa yoksa revize mi edilse diye konuşulurken ta kırk yıl önce, elli yıl önce yapılmış binaların güvenliğinden söz etmek mümkün değil. Pratik onların, pratik olarak onların yıkılabileceği öngörülmesi gerekiyor. O yüzden mesela İstanbul'da özellikle e, bu tür binaların belirlenip en kısa zamanda, ki bu sayı üç yüz bin civarında, bu e, binaların en kısa zamanda e, yıkılarak yenisi yapılması gerekiyor. E, buradan başlamak gerekiyor. En acillerinden başlamak gerekiyor. Çünkü depremler sizi beklemez. Yani ne, ne zaman olacağını bilemeyiz.
Bir gün gelir kapıyı çalar.
Ee, üç yüz bin dediniz. üç yüz bin ciddi bir sayı. Şimdi kendiliğinden yıkılan binaları da geride bıraktığımız sene yakından takip etti haber merkezleri. Ortada hiçbir sarsıntı yokken bir anda çöktü o binalar. Kentsel dönüşümün önemini siz bir vurgulasanız, izleyenlerimiz de duymuş olsa, biz de şu kadarcık bir farkındalık yaratma huzuruyla uyusak bu gece.
Şöyle, kentsel dönüşüm e, gerçekten önemli bir proje. iki bin on ikide hayata geçti. Türkiye'deki on sekiz milyon bina, binanın, o, o, o dönemlerdeki sayılar bunlardı. Şimdi yirmi milyon civarında bina var Türkiye genelinde. Bunun altı buçuk milyonu riskli bina olarak kabul edilmişti. Pek çok yerde bunların iyileştirilmesi, güçlendirilmesi ya da yıkılıp yeniden yapılması gerçekleşiyor. Ama daha yapılması gereken çok şey var. Yani bütün inisiyatifinizi, mesela İstanbul örneğinde bütün inisiyatifinizi koysanız bile önümüzdeki beş yıl içerisinde önemli bir kesimini halledebilirsiniz. Ee, yani geçmişte doksan dokuzdan bu yana yirmi beş yıllık biraz gecikmişlik var. Bu gecikmişliğin önünde hukuksal ve finansal sorunlar vardı. Bunların bir kısmı aşıldı. Ama e, bu durulacak bir noktada değil, devam etmemiz, hızlanmamız gerekiyor.
Şimdi koca bir apartman, oylama yapılıyor. İşte çoğunluk sağlanamazsa ilk bir insanın iki dudağının arasından çıkacak bir laf aslında geleceklerini tehdit ediyor. Belki de bir geleceği yok ediyor. Dolayısıyla kentsel dönüşüm önemli. Biz hocamla altını çizmek istedik. Şimdi bir sorum daha olacak sizlere. AFAD'ın açıkladığı şu risk haritası, en düşük riskli bölgeler. Bir sıralayayım bir kez daha. Aksaray, Ankara, Antalya, Artvin, Bartın, Edirne, Giresun, Karaman, Kastamonu, Kırıkkale, Kırklareli, Kırşehir, Konya, Mardin, Nevşehir, Niğde, Rize, Samsun, Siirt, Sinop, Trabzon, Yozgat, Zonguldak. Siz yine böyle bir haritayı değerlendirdiğinizde en güvenli bölgeyi işaret edebilir misiniz? Ya da yine bu açıklanan şehirlerde sizi şaşırtan bir örnek var mı?
E, beni şaşırtan bir örnek yok. Bunlar tamamen fay zonlarına, uzaklıklarına göre yapılmış. Ama buraların e, güçlü, çevredeki güçlü bir depremden etkilenmeyeceğini söylemek, garanti etmek çok yanlış bir yaklaşım olur. E, buralar bile uzak depremlerden etkilenebilir. Elbette diğer fay zonunun olduğu yerlere göre biraz güvenli sayılabilir. Ama bunu buna böyle e, sıkıca sarılmak da doğru değil. Biraz temkinli yaklaşmak gerekiyor. E, bakın, Türkiye'nin en çürük dediğiniz bir zeminde bile e, güven içinde yaşayabilirsiniz. Benim anlamadığım o zaten. Ya, yani bir depremle uğraşan hocalardan <laughs> biri olarak biz güçlü bir ülkeyiz. Yani biz bunları halledebiliriz. E, biraz inisiyatif koymak gerekiyor karar vericilerin, bizlerin değil. E, riskimizi biliyoruz. Tehlikelerin nereden geldiğini biliyoruz. Ya bu konularda analiz yaptığımızda yıkımların nerede fazla olacağını da söylüyoruz zaten. İşte diyoruz ki mesela Marmara bölgesi çok tehlikeli. Niye? Marmara Denizi'nin içerisinde Kuzey Anadolu fayı geçiyor ve burada bir sismik boşluk var. Uzun süreden beri kırıl, kırılmayan bir kısım var. Burası büyük bir deprem oluşturabilir.
Marmara'nın güneyi de tehlikeli. İşte Bursa civarında, Bursa'nın nüfusu üç milyon. Yani buradaki bir deprem ora-, oranın sanayisini ve e, yapı stoğunu çok ciddi etkiler. E, yani orada olabilir mi? Olabilir. yedinin üzerinde depremler de olabilir. Yani şimdi bilim insanları bunu ortaya koyuyorsa karar vericilerin de buna ilişkin kentsel dönüşüm dediğimiz projenin hayata geçmesi yönünde ciddi inisiyatifler koyması gerekmektedir.